Kazakistan Küresel İnovasyon Endeksi iki bin yirmi dörtte Orta ve Güney Asya'nın ilk üç ülkesi arasında yer alıyor. Devlet niteliksel bir büyüme göstererek listede yetmiş sekizinci sıraya yükseldi. Ülkemizin kamu yönetiminin etkinliği, hukukun üstünlüğü, piyasaya gelişimi, net doğrudan yatırım girişi gibi göstergelerde iyileşme kaydettiği gözleniyor. Yetkili uluslararası sıralamanın iki bin yediden bu yana seksen alanda yüz otuz üç ülkenin parametrelerini değerlendirdiğini belirtmekte fayda var. Ama en önemlisi bu sıralama inovasyon alanında yeni stratejileri geliştirmek ve bunların ülkelerin kalkınmasına etkilerini değerlendirmek için önemli bir gösterge görevi görüyor. Ayrıca derecelendirmenin editörleri Kazakistan'ın çevrim içi hükümet sekizinci sıra ve elektronik katılım on beşinci sırayı alması gibi kategorilerde dünyanın ilk otuz ülkesine girdiğini özellikle belirtti. Uzmanlara göre sıralamadaki ilerleme devlet tarafından uygulanan reformların uluslararası bir değerlendirmesidir. Bu ülkemizin uluslararası itibarının artmasına ve doğrudan yatırım çekilmesine yardımcı olacaktır.
И, то есть мы говорим, что это.